Evet arkadaşlar, 13 numaralı parçamıza geldik. Şimdi bu parçamızı yapacağız. Bunun için sağ düzlemde çizim açıyorum. İlk olarak yardımcı çizgi atayalım. Sonrasında bunun taslağını çıkaracağım. Ölçülendirmesine bakalım. Burası 16 bölü 2'den 8 olacak. 25 ise 22 ise burası da 3 milimetre olacak. Ve burası 22 olacak. Sonrasında burası 12'ymiş fi'si. Yani burası 6 olacak. Ve tam tanımlı hale getirdik. Evet. Şimdi Features'a gelip Revolve Base yapıyoruz. Kontürlerimizi seçtik. Oluşturduk. Şimdi karşımıza alıyoruz. Ön düzlem de çizim açıyorum. Ne kadarmış bunun çapı? 6'ymış. Full delme var. Merkez noktasına PC 6 olan bir daire çiziyorum. Ve bunu Extrude Cut ile hepsinden komutunu seçtim. Gördüğünüz üzere deliyorum. Son olarak, son işlem olarak bunu şöyle hepsini seçtim. Renklendireceğim. Tamam diyorum. Sonrasında kaydediyorum. 11, 4, 13 olarak ve diğer şeklimize geçiyoruz.